Bugün mutfağımda geleneksel lezzetlerimizden harika yemekler hazırlayacağız. Öncelikle tirit hazırlayacağız. Tiritten sonra yayla çorbası ve portakallı irmik tatlısıyla taçlandıracağız. Tirit hepimizin özellikle Anadolu'da bayat ekmeklerin israfını önlemek için hazırlanmış bir yemek. Bugün tam da anneannemden, babaannemden öğrendiğim şekilde kıymalı, biberli, bol soğanlı bir tirit hazırlayacağız. En sevdiğim çorbalardan bir tanesidir yayla çorbası. Böyle insanın hani içini rahatlatan çorbalar vardır ya, tam da öyle bir çorba, böyle ferah, fresh bir his veren bir lezzettir. Mutlaka belki birçoğunuz sizler de çok seviyorsunuzdur ama bu tarifle deneyin derim. Özellikle helva hazırlarken birazcık böyle sıcak şerbet kullanmayı tavsiye ederim sizlere de. Suyumu ve yarı yarı yapıyorum. Hem süt hem su ekliyorum. İsterseniz sadece suyla da hazırlayabilirsiniz. Şekerimi de ekliyorum. Aslında burada ısıtma işlemimdeki en büyük detay şekerimin iyi bir şekilde erimesi. Harika tarifler hazırladığımız bir program oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.